Sayın Konya İl Müftümüz, Sayın Gençleri Evlendirme ve Mehir Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanımız, Sayın Mehir Aile Derneği Başkanımız, kıymetli misafirler, Türkiye Diyanet Vakfı Konya Şubesi ile Gençleri Evlendirme ve Mehir Vakfı İşbirliği ile ihtiyaç sahibi çiftler için Yuvalar Kuruyoruz dokuzuncu Çeyiz programına hepiniz hoş geldiniz. Selamlama konuşmalarını yapmak üzere Mehir Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Özdemir Bey'i sahneye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli müftüm, çok değerli Mehir Aile Derneği Başkanım, Mehir Aile Derneği'nin değerli üyeleri, Mehir Vakfı'nın yöneticileri, Diyanet Vakfı Konya Şubesi'nin değerli yöneticileri, çok değerli evlenecek genç kardeşlerim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık. yirmi dokuz yıldır sizlere selam veriyorum. Sizlerle mutluyum. Sizlerle beraber olmaktan şeref duyuyorum. Sizleri seviyoruz. Sizlere hizmet etmekten şeref duyuyoruz. Bu güzel hizmetin yapılmasına vesile olan Konya İl Müftümüz Profesör Doktor Ali Öge Hocamıza şahsım, kurumlarımız ve sizin adınıza teşekkür ediyorum ve alkış yapalım. Türkiye genelinde uygulanmasına vesile olan Diyanet İşleri Başkanımız, muhterem abim Profesör Doktor Ali Erbaş hocamıza buradan selam, hürmet ve teşekkürlerimizi iletiyorum. Aile ve din birbirinden ayrılamaz. Biz bunu Profesör Saffet Köse hocamdan, Profesör Doktor Ali Öge hocamdan otuz yıldır öğrendik. İkisini birbirinden ayırırsanız ne din kalır ne aile kalır. Evin içinde din yoksa mutluluk yok. Dinin içinde de kadın, erkek, çocuk, torun, torba, dede, nene yoksa orada da gerçek din yok. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz, şeref verdiniz, cumanız mübarek olsun. Hürmetlerimi arz ediyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi de Türkiye Diyanet Vakfı Konya Şubesi Başkanı ve Konya İl Müftümüz Profesör Doktor Ali Öge hocamızı sahneye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbimize hamd, Efendimiz'e salatu selam ederek başlıyorum. Bu cuma gününde, mübarek cuma gününde, Ramazan-ı Şerif'e yaklaştığımız Şaban ayının içerisinde böyle güzel bir birlikteliği, bir düğün, yardım, çeyiz, aile programını, ismine ne derseniz deyin, her tarafından tuttuğunuzda bereket olan, mutluluk olan böyle bir programı icra etmekten, sizlere Konya Müftülüğü'nün bu toplantı salonunda ev sahipliği yapmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyor ve hepinize hoş geldiniz diyorum.
Kıymetli başkanım, mütevelli heyet, Aile Derneği, hanımefendiler, beyefendiler, Diyanet Vakfı'nın burada bir kısım yöneticileri var, hepsi yok. Aramızda muhtarımız var. Başka bir iş için gelse de bu güzelliğe şahit oluyor. Dolayısıyla e, misafirlerimizin hepsi birbirinden aziz, üstün. Ama öncelikle evlenmiş, düğünleri yapılmış, yapılacak olan e, gençlerimize mutluluklar diliyorum ben de. Cenab-ı Hakk'ın mutluluğu, meveddeti, huzuru, sekineti ailelerinde lütfetmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Çünkü hakikaten Cenab-ı Hak insanların arasında sevgiyi var edendir, yaratandır. Biz o sevgiye layık olmaya çalışalım. O sevginin altını dolduralım. O sevgiyi bereketlendirelim. O sevgiyi besleyelim. Yani sevgiyi beslemediğimizde ne demektir bu? Nezaketli davranalım birbirimize. Birbirimize dua edelim. Birbirimizin haklarına riayet edelim. O sevgiyi korumadığımızda Cenab-ı Hak onu bir başkasına verebilir. Bizden alabilir. Sen buna layık değilsin diyebilir. Allah muhafaza. Bu da yıkımlara sebebiyet verir. Başka şeylere, üzültecek şeyleri yol açar. Onun için sevgiyi beslemek, sevgiyi büyütmek merhametle olur, nezaketle olur, birbirini tanımakla olur, destek vermekle olur. İnşallah sizlerin ailesinde, ki buraya katılamayan kardeşlerimiz de var, ben biliyorum. Dokuzuncusunu icra ettiğimiz bu düğün programında e, sembolik olarak biz burada bu işleri yapıyoruz. Yoksa buraya gelemeyen, işi olan, Konya'da olmayan, gelmek de istemiyor olabilir. Kimse de mecbur değil zaten. Kardeşlerimiz de vardır muhtemel. Ee, bizim tanıdığımız, tanımadığımız, çoğunuzu tanımıyorum. Belki ilk defa görüşüyorum. Dolayısıyla tanımışlık değil önemli olan burada. Burada birbirimize değmek, dokunmak, saygı duymak, birbirimizin varlığını kabul etmek, bu memlekette yaşıyoruz hep beraber diyerek, bizi de Allah, sizi de Allah yarattı diyerek o mahlukat çizgisinde buluşmanın getirdiği güzelliği beraberce bu programla icra ediyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun dinimiz, diyanetimiz iyiliği oraya götürmek için seferber gayret sarf ediyor. Biraz önce başkanımız ne dedi? yirmi dokuz yıldır mutluyum dedi sizinle beraber. Çoğunu o da tanımıyor. on beş bin çiftin üzerinde insan e, bir araya getirdi. Ailelerine sebebiyet verdi. Ekibiyle birlikte, hayırseverleriyle birlikte tabii pek çok dua var. Dolayısıyla kimin emeği varsa Cenab-ı Hak ondan razı olsun diyorum. Yöneticisiyle, idarecisiyle, hayırseveriyle, evlenen çiftleriyle, buna vesile olan aracılarla hepsinden Cenab-ı Hak razı olsun diyorum.
Bu dokuzuncusunu yaptığımız program ama müftülükte yaptığımız dokuzuncu program. Yoksa on beş bin çifti yirmi dokuz otuz yıldır Gençleri Evlendirme ve Mehir Vakfı olarak bu programlarda misafir ediyoruz, kardeş kabul ediyoruz. Beraberce bu hizmete kendimizi de şahit ediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın yanında yarın biz Allah'ım insanların mutluluğuna vesile olmak için çalıştık. Kardeşlik için gayret sarf ettik. Sevgiyi beslemek için çalıştık. Tanımadığımız insanlar vardı. Onlarda hiçbir ne akrabalık, ne kan bağımız, ne menfaat bağımız, ne ortaklığımız, hiçbir şey olmamasına rağmen tek bir şey vardı. O da aramızdaki kardeşlik, senin yarattığın bizim hayra, iyiliğe öncülük etme ve burada hizmet etme aşkımız vardı de, deme imkanımız olsun istiyoruz. Bunun için Rabbime hamd ediyorum. İyilikte bizleri bir araya getirdiği için, iyilerle bir araya getirdiği için hamd ediyorum. İki husus daha var. İyilerle bir arada olmak ve iyilik yapmak önemli. İyilikle anılmak çok daha önemli. İyilikle anılmak için güzel işler yapmak durumundayız. Sadakayı cariye diyor buna dinimiz. Hayır hasenat diyor, gönüllere girme diyor. Ben pek çoğunuzla belki bir daha görüşemeyeceğim. Belki pek çoğunuz bu salona, buraya da uğramayacaksınız belki. Ama e, inanıyorum ki yıllar geçse de bu anı, bu konuşmayı, bu birlikteliği unutmayacaksınız. Melekler unutmayacak, Rabbim unutmayacak, sizler de unutmayacaksınız. Ama iyi yaptığımız şey biz e, şöyle böyledir demiyorum. Onları unutun da kardeşliğimizi ve birbirimize şahit olduğumuzu unutmayın inşallah diyor. Hepinize mutluluklar temenni ediyor. Rabbime emanet ediyorum.
Hitaplarından dolayı Konya İl Müftümüze teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirler, yuvalar kuruyoruz. dokuzuncu Çeyiz ve Evlilik Yardımı programımız hediye takdimi ile devam edecektir.